Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün YKS Doktoru serimizin YKS 2026 için ilk bölümünü çekiyoruz. Bu serimizde daha çok yazı konuşacağız. TYT netlerinize göre 4 tane program hazırladım. 4 farklı program ve yazdığınız form cevaplarınıza göre size çok önemli programlar hazırladım ve çok önemli taktikler veriyor olacağım. Öncelikle bu seriyi tanıtayım arkadaşlar. Bu seride genel itibariyle siz yıl boyunca ayda bir kez olmak üzere sürekli bu formu dolduruyor olacaksınız. Ve bu formu kaç kişinin doldurduğunun bir önemi yok. Zaten genelde netleri benzeyenleri gruplayıp o şekilde hem programlarında hem de nasıl çalışmaları gerektiğini anlatıyor olacağım. Ve topluluk kısmındaki bu formu görüyorsunuz şu an. Doldurursanız, oradaki bütün soruları yanıtlarsanız videolu bir şekilde de aslında sizin nasıl çalışmanız gerektiğini, sorularınızı cevaplıyor olacağız. Hem shortlarda hem uzun videolarımızda bütün sene boyunca ne yapmanız gerektiğini ve bütün soru işaretlerinizi, bütün sıkıntılarınızı, nelere odaklanmanız gerektiğini anlatıyor olacağız. İnteraktif bir seri olacak. İlk bölümde sizden biri yok ama ikinci bölümde inşallah sizden birileri de gelecek. Şu anlık formu çok fazla kişi doldurmadı ama genel itibariyle seviyenizi ve o seviyelere göre programlarınızı hazırladım. Taktiklerimi hazırladım. Hazırsanız hem form yanıtlarını size göstereyim, soru soru TYT netlerinizi, hem de sonrasında programlarımıza geçelim. Arkadaşlar şimdilik ilk bir programımızı göstermeden önce TYT netlerinizi göstermek istiyorum. Genel itibariyle bakın 40, 20, 30 net civarında kişiler var. Genelde aslında ben şöyle 4 gruba ayırdım. Bu netlere göre ayırdım bu arada. Çünkü önceliğimiz TYT netleri. Arkadaşlar fark ettiyseniz 40 netin aşağısındaki kişilerin netlerinin nerede olduğu, 10 olduğu, 20 olduğu, 30 olduğu çok önemli değil. 40-60 net arasını belli bir gruplama içerisine alabiliriz. Sonrasında 60-80 arasını, bir de 80 plus şeklinde düşünebiliriz. Ve bütün bu netlerdeki insanların hem eksiklerine göre, netlerine göre nasıl çalışması gerektiğini, programların nasıl olması gerektiğini ve bu netlerin en büyük sıkıntısını, en büyük hatalarını söyleyeceğim ve bunlara dikkat edeceksiniz. 4 tane program formu dolduran herkese aslında yardımcı olmuş olacağız ve bu videoyu izleyen herkes de kendinden bir şeyler bulacak. O yüzden 4 programı da dinleyin. Hem mantığını daha iyi anlayacaksınız. Balık tutmayı ve öğrenmeyi öğretme noktasında ilerlemiş olacağız. Arkadaşlar ilk programımız tyt 40 netin aşağısındaki arkadaşlarımız 8 saat çalışma kesin koyacağım. Bu hepinize koyacağım. Ben zorlayacağım abi. Sizin hedefiniz ilk 1000'de olsa, ilk 10.000'de olsa, 50.000'de, 100.000'de, 300.000'de olsa ben sizi zorlayacağım. Çünkü bu sınav çok önemli. Bütün hayatınızı etkileyecek bir sınav. Bu kadar çalışamıyorsanız çalışma saatini kısıp yine bu periyotları ufak değiştirip kullanabilirsiniz. Ama 8 saatlik çalışma minimum yazacağım bu arada. Temeli zayıf. Temeli zayıf oldu zaten netinden de belli. Ve yaz programı. Yani yazın için bu her sene, yani Eylül'de okula gidiyorsanız, dershaneye gidiyorsanız ona göre sürekli seçenek ekliyor olacağım. Ve bu programları da ben sürekli haftalık videolarımızda ve canlı yayınlarımızda sürekli sizinle ilgileniyor olacağım. Bu serinin amacı aslında arkadaşlar eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak. Çünkü herkes koçluk alamıyor ama bir noktada tabii ki koçluk kadar detaylı bütün sorularınıza bakmıyorum. Deneme analizlerini birlikte yapmıyoruz. Programımızı birlikte yapmıyoruz. Saatlik programımıza Göre ayarlamıyorum. Beni her gün arayamıyorsunuz. Bana istediğinizde yazamıyorsunuz gibi bir farklılığı var. Tabii ki arkadaşlar bu seri çok faydalı olacak. İnşallah çok saatler çalışıyor olacağız. İnşallah derece yapacağız ama bu seri tek başına yeterli olmadığında da destekalyks.com'dan inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen programımızı anlatalım. Şimdi fark ettiyseniz tyt matematik ve konu ağırlıklı. Sadece 30 paragrafı 3 gün koymuşum. Arkadaşlar fark ettiyseniz sadece 3 gün 30 paragraf var. Yani tyt rutini babında hiçbir şey yok. Neden? Konu çalışmamız lazım. Öğrenmeyi öğrenmemiz lazım. Konu anlatımı çok güzel dinlememiz lazım. Çünkü temelimiz çok zayıf. Saatlik programınızı 8 saat koydum ama ben bu kadar kötü olsaydım ve önümde 11 ay olsa bile ben deli gibi 10 saat 12 saat çalışıyor olurdum. Tabii ki yorulduğum günler 6 saate 8 saate düşürürdüm. Çünkü programının bazı haftalar %100'ünü uygulamanız önemli değil. Mentali dinlendiriyorsanız o belki bize kaç gün kazandıracak. O yüzden programın %100'ünü tabii ki uygulamaya çalışacağız. Ama bu durumdaki arkadaşların özellikle odaklanması gereken şeyler konu anlatımı düzgün bir şekilde öğrenmek. Konu anlatımı bazen bir hoca yeterli değilse ikinci hocaya gitmek. Bir temel kaynak yeterli değilse ikinci temel kaynak, sonra bir de kolay kaynakla. Bu sadece bizim konuyu öğrendiğimiz anlamına gelecek. Daha orta ve zor çözmedik bakın. Orta ve zoru bir tık daha sene içerisinde çözüyor olacağız. Şu an temelimizi inanılmaz bir sağlamlaştırıyor olacağız. Ki unutmayın, bir önceki videolarımda da anlattım. Ortaokul temeli etkiler. 9-10 temeli etkiler. Bunlar temel ve kolay kaynaklarla hallolur. Sonrasında eğer bunlar sağlamlaştıysa artık orta ve zor kaynaklara geçeriz. Artık tam YKS seviyesi. Zor kaynakları çözdüğümüzde, yorumlama yeteneğinde geçtiğimizde artık 40'a oynuyor oluruz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden 4 kaynak bile bize bu süreçte fulletebiliyor. Tabii ki nasıl çözdüğünüz ve konu anlatımı nasıl izlediğiniz, soru çözüm videolarını nasıl izlediğiniz çok önemli. Burada tyt matematik odaklı bir program. tyt fizik çok fazla. Geometri, tyt biyoloji. Tabii ki tyt fiziğinizin daha iyi olduğunu düşünüyorsanız ki ben bu netlerde hepsini eşit koyarım. Çünkü bence hepsi eşit kötülüktedir. Çok az fark ediyordur. Tyt Türkçe de var ve programda fark ettiyseniz tyt matematiğe dan diyor 5 gün boyunca odaklanmıyor. Neden? Arkadaşlar 4 saat çalışsanız bile tyt matematikte çok yorulacaksınız. Sonra tyt Türkçe bir dinlenme, hop tyt biyoloji bir dinlenme. Tabii ki sizin dinlenme dersleriniz değişiyorsa benim dinlenme amacıyla koyduğum periyotları değiştirebilirsiniz. Sonra fark ettiyseniz geometri soru karma var. Konu anlatımı izledikten sonra, soru çözüm videosu izledikten sonra, varsa fasikülün çözdükten sonra kolay kaynak, temel kaynak, temel kaynak, kolay kaynak çözerek ilerleyeceksiniz. Bazen de o konu bittiyse dördüncü konudaysanız 3 konudan da karma soru çözeceksiniz. Yani dördüncü konuda veya üçüncü konudaysanız ilk iki konu veya ilk 3 konudan karma soru çözmeniz bizim tekrarlarımız gibi olacak. Bir de günün sonundaki o mor kısmımız bizim aslında, burayı dinlemeniz çok önemli bu arada. Mor kısım o günün tekrarı, yapamadığınız soruların tekrar çözümü, çözdüğünüz kaynakların tekrarı, izlediğiniz konu anlatımının tekrarı. Yani genel o günü bir tekrar etmiş olacaksınız. Ve fark ettiyseniz deneme yok çünkü denemeyle işiniz yok. Hemen bu programın bir alttaki programına geçiyoruz. Arkadaşlar bu programda tyt 40-60 net 8 saat çalışma, temel zayıf. Temel yine zayıf arkadaşlar. Ya benim temel kuvvetli kavramım 80 üstünde başlıyor. Onu bak şimdiden söyleyeyim. Temelin kuvvetli olması demek o demek. Ben ilk 1000 özelinde söylüyorum ama tabii ki temelinizi iyi hissediyor olabilirsiniz. Hedefiniz İlk 1000 değildir, 10 bindir, 50 bindir, hiç önemli değil. Benim tabirime takılmayın ve kırılmamanızı istiyorum. Ben temel zayıf diyeceğim. Çünkü ben ilk yani birinciye kadar gidebileceğinizi düşündüğüm için öyle temel zayıf. Sen birinciye kadar uzaksın çünkü. O yüzden temel zayıf. Yine yaz için saatler fark ettiyseniz aynı. Saatleri değiştirebilirsiniz. Ben zaten sizin için tyt ayt denge anlamında bazı şeyleri değiştirdim ama 40-60 net arasındaki kişilerin de 11 tekrarına bile başlayabileceğini düşünmüyorum. Ki formu dolduran arkadaşlar arasında tyt matematik netlere 15'ten yüksek kimse yoktu. Ki bu da bizim ilk 12 konuda eksik olduğumuzu, problemlerde eksik olduğumuzu, büyük ihtimal fonksiyon, çarpanlara ayırma gibi ayt matematikten önceki konularda eksik olduğumuzu gösterir. Onları tamamlamadan 11. sınıf tekrarına başlayamayız. Burada tyt matematik kısmı yine benzer, tyt fizik benzer, geometri benzer. Yine aynı programa benziyor gibi. Hayır, tyt rutinini arttırdık. Çünkü bir tık daha tyt netleri iyi olduğu için onları daha fazla arttırabileceği, direkt 80'e yaklaşabileceği paragraf ve matematik karmalar koyduk. Problem hala koymadık çünkü ilk 12 konuda sağlam değilsiniz. İlk 12 konuda sağlamlaşırsanız problemi de rutininize ekliyor olacağız. Arkadaşlar aslında bu iki programın yani tyt 40-60 arası ve tyt 40 eksi arkadaşlarımızın daha çok temelini sağlamlaştırması gerekiyor. Temel hocalardan, temel kaynaklardan sonra kolay hocalara, kolay kaynaklara. Tabii ki bir tane kolay hoca seçmeniz daha mantıklı. Soru çözüm videoları izlemeniz, her şeyi anlamanız, her şeye rağmen o saatlik programınıza vatani görevinizmiş gibi uygulamazsam ölürüm gibi düşünerek ilerlemeniz netlerinizi arttıracaktır. Netleriniz kısa vadede artmayacak, artmayabilir, artabilir. Mor kısmı çok iyi uygulamanız netlerinizi arttıracaktır. Yapamadığınız sorulara odaklanmanız netlerinizi arttıracaktır. Ama daha çok saatlik program ve konu odaklı, konuyu çok iyi anlama odaklı, ezber odaklı değil. Bakın lütfen tekrar tekrar söylüyorum. Çok uzatmış olabilirim, özür dilerim. Bu iki programın %80 benzemesinin sebebi ikisinin de yine konu odaklanması gerekiyor. Şimdi bir sonraki programımıza geçiyorum arkadaşlar. Burada da mikrofona çok yaklaştım, özür diliyorum sesim kötü geldiyse. Şimdi bir sonraki program 60-80 net. 60-80 net bence 11 tekrarına başlayabilir. Bak ufaktan başlayabilir. Şu tyt matematikte son 4 gün cuma ve pazar günlerine koyduğum tyt matematiklere 11 tekrar olarak düşünebilirsiniz yavaştan. Ama bunu herkes için söylemiyorum. Tyt matematik netiniz bence 25 değilse 11 tekrarından %100 verim alamazsınız. İlk 12 konunuz sağlam değilse, fonksiyon, polinom vesaire bunlar sağlam değilse %100 verim alamazsınız. Tabii ki okulun başlamasına az kaldı. O yüzden 60-80 net arasının da ben o 4 cuma ve pazar günleri fonksiyon, polinom, çarpanlara ayırma gibi tyt kısımlarını bitirdikten sonra AYT'ye fonksiyonlarla başlayabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde bu dediklerim tyt fizik, kimya, biyoloji için de geçerli. Buraya hemen bir parantez de açmak istiyorum. Videonun yine ortalarındayız ama bu parantez çok önemli. Eşit ağırlık, sözel, dilci arkadaşlarımız. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız tyt biyoloji, kimya ve fiziği tyt sosyal dersleriyle değiştirebilir. Dilci arkadaşlarımız yine aynı şekilde bunları o şekilde değiştirebilir. Dilci arkadaşlarımız da zaten ayt derdini şimdiden düşünmen, TYT'yi sağlamlaştırmak, AYT'yi yavaş yavaş çalışmak daha mantıklı olacaktır. Dilci arkadaşlarım bence TYT'yi iyice sağlamlaştırdıktan sonra AYT'ye başlaması gerektiğini düşünüyorum. Önce dediğim gibi çalışmayı öğreneceğiz, öğrenmeyi öğreneceğiz. Balık tutmayı öğretiyorum zaten. O şekilde ilerleyeceğiz. Ve arkadaşlar 60-80 net arasında fark eden şeylerden biri artık denemeler de eklendi. Branş denemeleri de yine duruma göre TYT rutininizi ekleyebilirsiniz. Ama yine daha çok TYT fizik, biyoloji, kimya şeylerini de kendi ihtiyacınıza göre de değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de tyt 80 artı var. Bak formu dolduran tyt 80 artı biri yoktu. Zaten az doldurulmuştu form. Burada da yine aynı şekilde şuraları bir ayt matematikle çevirmek istiyorum. Size de özür dileyerek şöyle mikrofonun yerini değiştirerek ben de çok yaklaşmış oldum size. Bir yakınlaştık. Şuraları ayt matematiğe çeviririz. Şuraları hemen ayt fiziğe çeviririz. TYT fizik bunlar yeterli olur. Şuraları ayt biyolojiye çeviriyor oluruz. Şuraları ayt kimyaya çeviriyor oluruz. TYT kimyayı da bir periyot daha bonuslardan alırız. Bu şekilde AYT'ye çevirdiğiniz takdirde tyt 80 artı olduğunuzda tyt rutin sayınızı da arttırabilirsiniz. Şuradaki bir tyt matematiği silip oraya genel deneme, 2 genel deneme bile okeyim 80 artıysanız. Tabii ki sınava daha çok olduğu için 2 genel deneme yapmanıza gerek olduğunu ben düşünmüyorum ama arkadaşlar genel itibariyle ortaokul temeli, TYT temeli, 11 tekrarına ne zaman başlamamız gerektiği bu ikisini sağlamlaştırdıktan sonra. Tabii ki ders ders özelinde bunlara ne zaman başlamanız gerektiğini diğer videolarda anlatıyor olacağım. Saatlik programın çok verimli olduğunu düşünüyorum. Okula veya dershaneye gidiyorsanız saatlik programın bazı yerlerini griye boyayarak, yani çünkü o saatlerde okulda olacaksınız. Yine bir saatlik programa uymanız gerektiğini, kendini makine gibi disiplinli bir mentalde olmanız gerektiğini arkadaşlar genel itibariyle düşünüyorum. Benim diyeceklerim genel itibariyle bu şekilde. Formu doldurmayı unutmayın. O formu doldurduğunuzda her ay, ayda bir kez doldurun. Spamlayanları kesinlikle dikkate almayacağız. Ve shortlarda çok daha özel, direkt bir öğrenciye özel programlar ve özel taktikler oluyor olacak. Haftada bir yks doktoru kısası, bir yks doktoru uzunu çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki desteklediğiniz takdirde, izlenmezse <laughs> özür dileyerek çekemeyiz. Çünkü motivasyonumuz düşünüyor. Türkçeyi unuttum. Arkadaşlar like atarsanız da Türkçe kursuna <laughs> gideceğim. Hype'lamayı da unutmayın. Çok güzel çabaladığımızı düşünüyorum. Uyarladığınızda, bazı periyotları değiştirdiğinizde kendinize özel periyotların saatleri değişebilir. TYT matematiği bütün gün çalışmak sizin daha çok hoşunuza gidiyorsa bazı günler TYT matematiğe odaklanıp o tarz şeyleri değiştirerek tam ideal programı hazırlamış olursunuz. Tek başınıza yapamazsanız, böyle bir şeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız da, ki ben faydalı olduğunu düşünüyorum, destekalyks.com'dan da koçluk alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin. Görüşürüz.